Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz tabii biraz alışılmışın dışında da çıkmak istiyorum. 92 model bir Jawa. Enis abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Jawa senin araban, hikayesi de beni çok etkilemişti. Memleketimden Erzurum'dan bulmuş almışsın sen de arabayı.
Evet, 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 aynen senin memleket.
Arabayı diyorum bak hala, motosikleti.
Hep araba yani.
Jawa bizim çocukluğumuzun, bizim neslin en meşhur motosikletlerinden bir tanesiydi.
Evet,
Döneminde hızlı abilerimizin hep bindiği, kullandığı, sevdiği, dumanlı dumanlı gezen motorlardan bir tanesiydi.
aynen.
Abi hikayesini senden dinleyerek başlamak istiyorum.
Kesinlikle. Evet.
Ne zamandır sende bu araba, motor? Araba diyeceğim hala, motor.
<laughs> Araba. 2016 senesinin Nisan ayından beri bende.
Tamam.
İlginç de bir hikayesi var. Erzurum'da bir ortamda arkadaşlarla otururken Erzurum'un girişinde bir sitenin önünde, güvenlik kulübesinin yanında, yan tarafında da inşaat vardı bunun durduğu yerin ama üstü kapalıydı.
Fotoğrafları var zaten, onları koyacağız.
Fotoğrafları var, göndereceğim ben sana. Orada üstü kapalı olduğundan nasıl bir motor olduğunu göremiyorduk. Bir sene, 1,5 sene orada yattı. Bir ortamda konuşurken de arkadaşların biri dedi ki o motor 350 Jawa ve Gülağa Hoca'nın motosikleti. Gülağa isminde bir öğretim üyesi varmış Atatürk Üniversitesi'nde. Onun 92 senesinde sıfır aldığı motor denince bir arkadaşımız, bunun eski ustası öyle söyleyeyim, hala görüşürüz. Kulakları çınlasın Salih ustamız. Bol bol bahsedeceğim. Birden gözleri açıldı. O Gülağa'nın motoru mu dedi. Evet onun motoru dediler. Hadi hemen kalkın gidiyoruz motora bakmaya. Atladık arabaya, bir kış günüydü. Nisan ayından önceydi ama. Hadi bakayım Salih Usta. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban.
Sese bak, hiç ses yok ya motor.
Süper. Bendeki mutluluk. <laughs> Dumana bak.
Görüntüledin mi?
Tabii ya. Bir kış günüydü. Atladık arabaya, gittik motoru görmeye. Hemen özel güvenlikçiler geldiler. Motordan uzak durun.
Şimdi bizi tanımadıkları için daha önce vatandaşlar çalmaya kalkışmış. Arkada çantasını çalmışlar, götürmüşler. Ne bileyim üstünden parça çalmışlar ama sağ salim tek parça halinde duruyordu. Tekeri kilitlenmiş vaziyetteydi. İyi ki kilitlenmiş, yoksa motoru götürürlerdi. O şekilde bir motosiklet. Örtüyü kaldırdık. Yazılar orijinal. Yani pasları akmıştı buradan ama sonra geçtim arkaya. Plakaya baktım. Eski tip.
İlk plaka.
İlk plakası mavi TR'siz. Çok hoşuma gitti. Kalbimiz güp güp atmaya başladı orada. Orada tabii bir muhabbeti oldu. Alalım mı yapalım mı derken sahibine ulaştık. Uzun uğraşlar sonucunda sahibine ulaştık. Motoru bulunduğu yerden kurtardık. Yanımızdaki o Salih ustamız şimdi direksiyon eğitmeni Erzurum'da hala. Çocukluğunda babasıyla, rahmetli babasıyla, hatta dedesi de motosiklet ustası, babası da rahmetli motosiklet ustası, o şekilde izah edeyim. İzmir'e gidiyorlar, 8 adet kapalı paketinde konteynerden alıyorlar limandan, tıra yükleyip Erzurum'a getiriyorlar. O zaman Java servisliği yapıyorlar. Hem bayilik hem servislik. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltir.
Erzurumlu arkadaşlarımız.
<laughs> Aynen Erzurumlu arkadaşlar, Salih ustamız. Neyse almışlar gelmişler. Bunu Güla, soy ismimiz de aynı, Güla Şimşek adında Ziraat Fakültesinden bir hocamız satın almış. Kendisi takım elbise, rugan ayakkabı, kasketle motora binermiş. O şekilde böyle tam takım şeklinde bindiğini anlatıyorlar yani. En ufak bir vidasını bile Salih Usta diyor ki bana dokundurtmazdı. Ben diyor ortaokul talebesiydim o zamanlar. İlla ki babam bakacak. Buji mi sökülecek? Babam bakılacak. İşte yağ mı değişecek? Babam bakacak. Babası rahmetli Samih Usta. Allah rahmet eylesin bu arada. Öyle bir hikayesi oldu. Biz de bunu aldık. Şöyle söyleyeyim. Öğretim üyesi Güla hocamız bunu 2001'de yurt dışına giderken başka bir öğretmene satıyor.
Hı hı.
O öğretmen bir müddet işte tarlada, bağda, bahçe orada, bahçede, kampüste kullanıyor. Ondan sonra bir öğrenciye geçiyor. Kulakları çınlayasıca onu da anmadan edemeyeceğim. Ebubekir kardeşimizden de bize nasip oldu. O bir müddet orada, 1,5 sene yatırmış orada dışarıda. Hatta deposunda bir yazı vardı. Beni ara Mesut 0532'li bir numara vardı ama ulaşamamışlar. Bize nasip oldu demiştim.
Ha, almak isteyen birisi numara bırakmış.
Aynen öyle. <laughs> Sildik çıktı Allah'tan yani. Şimdi şöyle yaptık. Yanlış işler yapmışlar bunu. Debriyaj balataları balata sac balata şeklindedir bunun. Bir tamircinin eline düşmüş. İsmi lazım değil. Balata balata üzerine koymuş. Motorda debriyajı bıraktığınızda hoplayarak gidiyordu ilk çalıştırdığımızda. Neyse.
Neyse bu tür yanlışlıkları düzelttik. Orijinal parçalarla tekrardan toparladık diyeceğim ama motorun her şeyi üzerindeydi. Ufak detayları. Şimdi görürsünüz yani orijinal olmayan aynalarım var. Bunlar normal orijinal aynalardan daha iyi görüş sağladığı için bunları taktım ama bir tanesi nazar sonucu kırıldı. İşte şöyle bir korna taktık, ne bileyim.
Gel gel sen de bu arada hocam.
Onun dışında filtre taktık orijinal olmayan. Yanaklar var. Onun dışında komple orijinal bir 350 Jawa görüyorsunuz. 92 model. Başka
Motorundan bahsedelim birazcık. Bunda TS yazar.
motoru,
Mesela bunu araştırdığın zaman burada yazıyor. Jawa Made in Czechoslovakia TS, yani Twin Sport modeli.
evet.
Bu kasanın kodu aslında 638.
Aynı.
638 çift sıfırları var. Sepetlileri var, Twin Sport'ları var. Birkaç çeşidi daha var herhalde farklı ülkelerde.
Değişik. Birkaç çeşidi daha var. 640 ve 41 diye devam ediyor. Aynı motoru aslında çeşitli düzenlemeler yapmışlar. Otomatik yağlama koymuşlar daha sonradan. Elektronik ateşleme koymuşlar. Gerçi ben de bunu elektronik ateşlemeye çevirdim. Hastaları bilirler. Platin meksefe ayarı kolay değildir. Yani onu beceremediğimiz için direkt elektronik ateşlemeye geçtik bu motorda da. Platin meksefenin verdiği tadı vermiyor illaki ama sorunsuz.
Sorunsuz şekilde çalışıyor.
Aynen.
Peki motorumuz iki zamanlı hava soğutmalı. Kaç beygir üretiyor? Ne kadar yakıyor?
Yani fabrika verileri 5200 küsur devirde 23,5 beygir üretiyor. Zaten iki zamanlı bir motor, benzine yağı katıp da çalıştırıyorsunuz.
1'e 40 oranındaymış o da.
Aynen. 1 litreye 40 gram, 40 mililitre şeklinde iki zamanlı yağ. Hatta ve hatta buna en son arkadaşlarımız sağ olsun marka konuşabiliyoruz değil mi?
Tabii tabii.
İpone'nin çilekli yağından koyduk. Arkadan <laughs> duman attığında koklayanlar böyle
Güzel bir hafiften çilek kokusu geliyor.
<laughs> aynen güzel bir çilek kokusu geliyor. Zaten bunu bilenler dumanı için bir çalıştır da sesini dinleyeyim, dumanını koklayayım şeklinde yanımıza geliyor zaten.
Aa, çok ya
Ben de esirgemiyorum, veriyorum yani sürsünler diye, al bir tur at göreyim diye ısrar ediyorum.
ben de bunun dumanını özlüyorum. Bunda şeyi hatırlıyorum ya, biz çocukken dediğim gibi mahallenin hızlı abileri.
Evet.
Bunu alırlardı komple, işte bu kısmı siyaha boyarlardı.
Kabin.
Ondan sonra eklentiler yaparlardı.
Kabin.
Şu ön kısımlarına eklentiler yaparlardı.
Anlatayım mı? Anlatayım mı? Kabin.
Onları hatırlıyorum.
Kabin. Müzik seti. İkinci vites, ağızda sigara.
Aynen.
<laughs> Hafif gaz, tır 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 tır.
<laughs>
Tın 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 tın. Ferdi Tayfur veya Müslüm şeyine göre.
O şekilde geziyorlardı.
<laughs>
Bir de şeyi hatırlıyorum yani çalıştırırken küçüklükten şurada bir şeylerle oynayıp çalıştırıyorlardı sürekli burada.
Yani karbüratör ayarıdır.
Yüksek ihtimalle.
Yani platin meksefe ayarıdır. <laughs> Aynen o şekilde.
Onları yapıp çalıştırıyorlardı.
Evet.
O zaman şöyle bir Jawa'nın yolda salınışını izleyelim. Biz de böyle bir hatıra kalsın serisine güzel video yapalım dedik arkadaşlar.
Evet. Evet.
Jawa şu an çok zor bulunan bir motor ama o dönemde çok fazla sevilen, satılan, getirtilen, kullanılan bir motordu.
Evet. Hastaları var. Sosyal medyada bayağı örgütlü vaziyette hastaları var, parçaları var. Yok değil ama cidden fiyatları da yükseldi.
Yükseldi.
Aynen.
Toparlaması mesela ortalama bir Jawa alsak yürütmesi, toparlaması pahalı mı abi?
Yani piyasa değişken ama temiz bir motora en az 20 bin lira verilir.
20 bin lira verilir.
En az 20 bin lira, biraz da masraf yer açıkçası. Orijinal yapayım istersen daha yüksek fiyatları da bulur.
Bir 30-35'i bulur o zaman.
Geçer. Bulur, geçer. Yani ya ben piyasayı bilmiyorum. Şimdi yorumlarda hemen <laughs> şey yaparlar, yazarlar.
Peki kilometresi kaçta bunun?
Kilometre aldığımızda 9509 civarındaydı. Sayacımız bozuldu. Bak gösterirsek 538'de şu anda.
538'de şu an. Orijinal miydi 9530?
Yani orijinaldi. Biraz çalıştı, ondan sonra paslanmadan dolayı bozuldu. Açtık, yaptık, biraz daha gitti.
Bozuldu. Ha.
Bu şekilde kaldı. Orijinal göstergeleri var elimde. <laughs> Onları takacağım ama zamanı var daha tabii ki.
Tabii tabii benim de şimdi reisin bagajı malzeme dolu ama zaman tabii ki problem.
Evet. Evet. Evet.
Bunun şimdi sinyalleri, bunda şey de çok güzel. Çift egzoz olayı da çok güzel abi. Hatta bir çalıştıralım ya, bir sesini dinletelim.
Aynen. Çalıştıralım. Evet. Biraz rolanti sorunumuz var. Ayarını yapamadım. Keçelerin birinden hava kaçırıyor.
O kadar olacak ya.
O kadar olur. Bismillah.
Ufaktan dumanımız gelsin.
Ben de ayar yapayım mı?
Ha ha tamam bu işte ya. Bu olay bu. Tamam olay.
Havayı kıstım.
Tamam, olay bu işte. Ben bunu hatırlıyorum. Bir dumanımızı görelim ya. Şimdi arkadaşlar bir de arka tarafta güzel bir sürprizimiz var. Bunun 52 modeli, Jawa'nın 52 modeli de bu videodan sonra gelecek. O da yine ilk sahibinden bir motor. Şimdi videoyu burada bitiriyorum ama burada bitirmiyoruz. Jawa yolda sürüzülürken hepinize bu sesi o çocukluğumuzda, küçüklüğümüzde veya gençliğinizdeki hazla yaşatmak istiyorum.
Evet, evet.
Bir yola çıkalım o zaman.
Evet. Çıkalım.
Bir sesini duyuralım tekrar.
Çıkalım. Tamam. Tamam.